Herkese selamlar. Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. 3+1 tam müstakil. Lüks bir villamızın tanıtımı için geldik. Denize 200 metre mesafede. Dışarıda çok rüzgar var. Mikrofon arızalı olduğu için şu an mikrofonsuz çekiyoruz. Kusura bakmayın. İlk önce bir villaya dıştan bakalım. Sonra bahçe kısmını gezeceğiz. Dış renklerde antrasit gri ile beyaz kullanılmış. Ahşap korkuluk, gri korkuluk. Gayet şık gözüküyor. Çatı kiremit çatı. Bahçe tarafına doğru geldiğimizde villanın etrafını dolaşan ekilebilir bir yeşil alanımız var. Ön tarafta salon kısmında bu tarafa doğru bir verandaya açılan bir iki tane sürgülü kapımız var. Kapalı otopark kısmımız bu tarafta. Gelir misin Şahin? Bu alanda, şu tarafa git. Bu alanda bir kapalı otoparkımız mevcut. Denize 200 metre mesafede. Fiyatı 3.350.000 TL. Bahçe kısmını çok uzun tutamayacağım. Dediğim gibi mikrofonumuz arızalı. Şimdiden kusura bakmayın. Bir villanın etrafını dönüp iç kısma doğru geçeceğiz. Ekilebilir yeşil alanımız villanın etrafında dolaşıyor. Tekrar şu kısma dönersen burada bir şey anlatacağım. Villamız tamamıyla müstakil fakat havuz yok. Az önce müteahhitle konuştuk. Bu alana havuz yapılabilir. Alt kısım derin olduğu için havuzun olacağı en doğru alan bura olarak belirtti bize. Onun da bilgisini verelim. Denize 200 metre mesafede, çok yakın olduğu için havuza ihtiyaç da duymayabilirsiniz. Biz yine de belirtmek istedik. Burada bir kilerimiz var. Villanın depo kısmı. Çok büyük bir alan değil. 4 ya da 3 metrekare bir alan. Ama ıvır zıvır koymak için kullanışlı. Dediğimiz gibi villanın etrafını yeşil bir alan çeviriyor. Küçük küçük çam ağaçları ekilmiş. Çok ses var, kusura bakmayın. İç kısma doğru geçelim. İç kısma geçerken çelik kapının üstünde bir pergolemiz mevcut. Gösterebiliyor musun Şahin? Bu pergole alanını istersek cam mekanla kapatarak daha izole bir alan elde etmiş oluruz. Villanın iç kısmına doğru geçerken çelik kapımıza bir göz atalım. Bir saniye. Şık kullanışlı bir çelik kapımız var. Gayet ağır. Siyah desenler kullanılmış. Salon kısmına doğru geldiğimizde çelik kapının arkasında bir portmantomuz, bir de lavabomuz var. Küçük bir lavabo, seramik de taşla döşenmiş. Onu bir gösterir misin Şahin? Kullanışlı misafir WC zaten. Genellikle salonda otururken buradan üst kata çıkmamak için kullanılmış, yapılmış bir şey. Kullanışlı gayet. Burada bir portmantomuz var. İçini gösterir misin Şahin? Gri şık tasarımlı bir portmanto. Gayet güzel. Salon kısmına doğru döndüğümüzde yerler seramik zemin, 60'a 120, iki tane dışarıda bahsettiğimiz gibi iki tane sürgülü kapımız var. İçeriği gayet aydınlık yapmış. Şu tarafa doğru geçersen eğer burada bir yaşam ünitemiz var.
Arkası doğal taşla döşenmiş, gayet şık, sarı ışık kullanılmış. Zaten televizyon skap girişleri de bu alanda bulunuyor. Şu kısımda camlı, yani aynalı gördüğünüz kısımda bir saklama alanımız var. Çamaşır makinesiyle termosifon saklama alanı gösteriyorsunuz. Gayet geniş, kullanışlı. Bu merdiven altı tuvalet değil. Normalde diğer müteahhit firma diğerleri merdiven altı tuvalet olarak değerlendiriyor. Bu müteahhitimiz direkt burayı çamaşır odası gibi değerlendirmiş. Çok da güzel olmuş. Mutfak kısmına doğru geldiğimizde çok şık bir mutfak bizi karşılıyor. Salondan tamamen izole, iç alanda kalmış, gayet şık. Renk olarak gri ile füme rengi, gayet beğendik renklerini. Granit kullanılmış, tekrardan siyahımsı ve grimsi bir seramik kullanılmış duvarlarda. Gayet şık. Zaten mutfak dolaplarını görüyorsunuz. Üzerinde 20 dakika konuşulacak bir mutfak. Biz kısa keseceğiz. Çok uzatmayacağız. Sizi de yormak istemiyoruz. Mutfak alanımız bu şekilde. Şu alandan gösterir misin? Tam böyle bu kısımdan görsün. Özellikle kadınlar için gerçekten çok kullanışlı. Hemen sağında fırınla mikrodalga yerimiz var. Burada da bir camlı çok güzel bir saklama alanımız daha var. Onu da gösterir misin Şahin? Gerçekten kullanışlı. Aydınlatma olarak mutfağın beyaz kullanılmış. Beyaz aydınlatma gayet şık. Salonda da gün ışığıyla beyaz renk tercih edilmiş. Gayet beğendim, gayet güzel. Biz beğendik. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Buradan bahçeye çıkışlarımız mevcut söylemiştik. Otomatik panjur sistemi var fakat manuel. Onu da gösterelim buradayken. Yine gördüğünüz gibi aktif çalışıyor. Bu alandan sonra üst katımıza doğru çıkacağız. En alt katta bir salonumuz, bir mutfağımız, bir misafir WC'miz var. Yukarıya doğru çıktığımızda iki katlı bir villa arkadaşlar, sıfır. Denize 200 metre mesafede, fiyatı 3.350.000 TL. Yukarıya doğru çıktığımızda 3 odamız, bir ortak kullanım banyo WC'miz ve tekrardan bir ebeveyn banyo WC'miz var. Onu da size göstereceğiz. Yukarıya doğru çıkarken bir buzlu camlı aydınlatılmış burası. İki tane aplik bırakılmış. Gayet şık. Merdivenler çok dar değil, geniş. Şu korkuluğu da gösterir misin? Ahşap bir korkuluk kullanılmış. Altında alüminyum gri. Gerçekten çok güzel. Şu alanda dur Şahin. Çok ferah, çok aydınlık bir villa arkadaşlar. Zaten üst aydınlatmayı görüyorsunuz. Bu villanın üst kattaki antre kısmında gayet şık olmuş, gayet güzel. Yerler antrede 60'a 120 seramik. Gelirsen Şahin. Hemen çıktığımızda benim solumda, sizin sağınızda bir ortak kullanım banyo lavabo var. Kat kalorifer tesisatları döşeli. Banyo lavabosu çok şık. Gri, ahşap desenli bir tasarım yapılmış. Ayna olarak çok fazla zaten gözler kullanışlı. Biz beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Gayet güzel bir buzlu camlı havalandırma menfezimiz var. Duşakabinimiz takılı.
Şunu da kapatalım. Kusura bakmayın, bir gömme rezervuarımız mevcut. Hemen eğer çıkarsan buradan sağda bir diğer odamız. Çok büyük değil, devasa büyük bir villa değil. Denize çok yakın, yerler laminat zemin. Üst katlar sarı beyaz aydınlatma kullanılmış. Kat kalorifer tesisat döşeli. Bir balkonumuz var burada ve bir de burada camımız var. Gayet aydınlık içerisi. Bu alanda balkonu gösterirken ben çıkmayacağım. Çok büyük bir balkon değil. Fakat çamaşır asmalık, hava almalık. Eğer sigara kullanmıyorsa alan kişi sigara içmelik bir balkon. Aman aman büyük bir balkon değil. Gel Şahin. Dikkat et. Hemen buradan çıktığımızda, bu odadan çıktığımızda direkt merdivenin solunda bir odamız daha var. Bu odamızda yine kat kalorifer tesisat döşeli bir camımız var. Tekrar aydınlatmalarımız sarı beyaz, yerler laminat zemin, duvar renkleri füme de değil, beyaz da değil, şık bir renk. Şu an size tam tarif edemiyorum. Siz zaten videoda görüyorsunuz. Laminatlar gri, gayet güzel, kullanışlı bir villa. İki katlı, çok büyük değil arkadaşlar. Temizlenmesi zor değil. Kullanışlı bir villa. Denize çok yakın. Fiyatı 3.350.000. Buradan hemen merdivenin karşısındaki ilk odamıza giriyorum. Odamızın hemen sağında bir banyo lavabomuz var. Yine ortak kullanım banyo lavaboyla aynı zaten. Onu da gösterir misin Şahin? Burası ebeveyn odası. Gördüğünüz gibi zaten içerisinde ebeveyn banyo lavabo mevcut. Hemen bu alandan bu tarafa doğru komple yatak odası arkadaşlar. Eğer şöyle gelir dönersen Şahin, zaten yatak başlıklarının nereye geleceğini prizlerden, apliklerden anlayabiliyoruz. Gayet kullanışlı olmuş. Buraya bir Fransız balkon bırakılmış. Aydınlatmalar burada sarı, beyaz sadece. Fransız balkonumuz içeriği aydınlık göstermesini sağlıyor. Çok aman aman bir balkon değil zaten. Balkon olarak da nitelendirmiyoruz. Sadece Fransız balkon olduğunu belirtiyoruz. Kullanışlı, içerinin aydınlık görünmesini sağlıyor. Fiyatı 3.350.000 TL. Denize 200 metre uzaklıkta 3+1. Açık mutfak, gerçekten çok şık bir villa. Yerinde görmek için bizi arayabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için bize ulaşabilir, ilanlarımıza göz atabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kusura bakmayın. Az önce zaten videoda görmüşsünüzdür. Ben anlatmayı unuttum. Tamamen aklımdan çıkmış. Burada bir kapımız vardı. Bu kapının ne işe yarar? Basamak var. Üst kata mı çıkıyor? Bunu hiç söylemedik size. Bu müteahhit firma tarafından biraz sonra göstereceğim, içine girmeyeceğim. Üst taraf çatı, üçgen bir çatı, kiremit bir çatı. O çatının altı bir kat değil orası arkadaşlar. Merdivenden çıktığına bakmayın. Oradan depoya ulaşıyorsunuz. Yani çatı katınızda güneş enerjisi bağlayacaksınız veya anten veyahut çatı izolasyonunda herhangi bir sorun çıktığında buradan ulaşacaksınız çatıya. Onu da şöyle ben kapıyı açayım. Gelmiş. Hemen Şahin sen ufak bir gösteri ver. İki kişi, çok dar bir alan. Dediğim gibi videonun sonuna ekliyorum bunu, kusura bakmayın, göstermeyi unuttuk. Bilginiz olsun. Çok karanlıktır orası. Ufak bir saklama alanı var. Geçilebilir. İstersen flaşı aç.
Dikkat et. Burayı da göstermiş olduk. Dediğim gibi sizinle muhabbet ederken, villayı tanıtırken göstermeyi unuttuk. Kusura bakmayın. Onu da videonun sonuna eklemiş olduk. Daha detaylı bir bilgi için bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.